Söyleyecek çok bir şey ben artık bulamıyorum. Yani buraya kadar geldik zaten. Getirdiniz buraya kadar daha doğrusu. Bundan sonra da size yakışanı yapacağınıza inanıyorum. Güzel, iyi bir idman yapalım. Biraz ısınalım, 5'e 2 oynayalım. Sonra orada jokerli biraz dar alan oyun oynayalım bir 20 dakika. Ben 2012-2013'te buradaydım.
Çeşitlendiriyorum istediğim gibi serbest. Hemen diğer grubun arkasını. Net paslar, net, net, net. Koordinatif egzersizler düşük şiddette.
9, 14, 2 var, 15, 16, 17, 18, 19.
Yok yok, kapatmam iyi de. Aferin Semih. Sakin, sakin. Joker içeri girme. Niye Joker? Önemli değil o. Değmeyebilirsin mesela. Anlaşıldı, tamam. Ali. Bir daha yanaş. Oynayabilirsin. Oynayabilirsin.
Dön Eko. Yap şunu oğlum be.